E, merkez merkez pıh pıh e, mekiğin camında sinek var, ne yapalım?
Abi nesine ya?
Ne bileyim ben oğlum, dünyadan geldi herhalde bak.
Ya böyle abidik gubidik işler için bizi rahatsız etmesenize. Tamam.
Vay, siz koskoca astronotlarınıza abidik kubidik mi diyorsunuz ha? Aşk olsun merkez, küstüm tamam.
Öf ya öf. İşaret parmağınızı kaldırın. Tamam.
İşaret parmağı e, tamam kaldırdım.
Şimdi camı uzatın. Tamam.
Uzattım tamam.
Sineği conk diye ezin. Tamam.
Joink diye ezeyim mi? Iy, sen ne iğrenç bir merkezsin ya, bak midem kalktı. Arama bir daha beni be, arama bir daha beni, pıh pıh tamam.
Ben mi aradım be? Sen arayıp duruyorsun. Asıl sen arama pis herif. Tamam.
Tamam tamam ya, vallahi bütün gün boş boş otur sıkıldım Fezacan, ne yapacağız ya?
E, göktaşı yağmuruna girelim mi abi?
E, geçen gün girdik daha ona.
E, uzaylılara taş atalım.
Yok oğlum, sonra ışın tabancasıyla garip garip şeylere çeviriyorlar bizi. Ya beni bu kıyafetler de bir dar yollamışlar zaten, sıkıyor alt taraftan. Alo merkez pıh pıh.
Yine ne var? Tamam.
Bu kıyafet sıkıyor beni tamam ya, bunun X-large'ı yok mu? Niye dar kıyafet yolluyorsunuz tamam.
Biz dar yollamadık ya. Sen kilo almışsındır. Rejim yap. Tamam.
Hayda ya, burada sadece kapsül yutuyoruz zaten, bezelye kadar kapsül yutuyoruz. Neyine kilo alıyorum ya, neyine, niye yağlı kapsül mü yolluyorsunuz da kilo alacağız?
Abi ama bize günde bir kapsül yiyin dediler. Sen on tane yiyorsun.
Ne yapayım Fezacan, doymuyorum ki. Alo pıh pıh merkez, sinek kafama kondu ya.
İşaret parmağınızı kaldırın.
Ya kaldırdım mı sokacağım işaret parmağımı gözüne ha. Ne biçim merkezsin sen ya, ilgilensene benimle. Hayatında başka astronot mu var merkez? Beni aldatıyor musun? Tamam.
Ee yeter be, kapatıyorum hoparlörü. Yarına kadar ulaşmayın bize. Ömrümü çürüttün be, ömrümü. Tamam.
Abi ne yaptın sen ya? Ya yarına kadar acil bir şey olursa merkeze ulaşamayacağız.
Ya ne olacak ki oğlum, alt tarafı uzay, olmaz bir şey. Hem sen bu merkezi gözünde fazla büyütme. Tek bildikleri işaret parmağını kaldır, indir, sineği joint diye ez merkez, tamam pıh pıh bu kadar.
Ana abi kapı çaldı.
E çaldıysa git bak Feza. Ben mi bakayım yani kapıya? Kaptanım ben. He, bu ne?
Yumurta.
Sen mi yumurtladın Feza?
Ben niye yumurtlayayım abi?
Ne bileyim Fezacan, insan sıkılıyor bütün gün uzayda. Yumurtlayabilir yani. İyi yap bir yağda yumurta da o zaman yiyelim he.
Ah abi ya, merkezde bağlantımız olaydı sorardık ne yapalım diye.
Oğlum sen de kolun kaşınsa kaşıyım mı diye merkeze soracaksın ha. Ver bakayım şunu. Heh, bakayım, bakayım bildiğimiz yumurta. Bu zararsız bir şey Feza.
Kuluçkaya yatalım mı abi?
Niye oğlum, tavuk muyuz biz?
İçinden ne çıkacak diye abi.
Ha olabilir bak. Civcivi besler büyütürüz. En azından vakit geçer. Yat bakalım kuluçkaya.
Ya niye ben oturdum kuluçkaya?
E çünkü ben kaptanım.
Abi bir ay oldu ya, ben hala kuluçkadayım, normal mi bu?
E, normaldir herhalde. Asıl normal olmayan merkezin bir günlüğüne gidiyoruz demesi ama bir aydır bizimle konuşmamaları. Bu merkez çok kinciymiş Feza, çok. Allah amanın.
Allah!
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Anam.
Ananım. Anam. Ah, ah canım, aynı annesi.
Abi ayıp oluyor ama ya. Abi ben korkmaya başladım ya. Bu ne şimdi?
Alo burası merkez. Ses verin, ne yapıyorsunuz?
E, merkez pıh pıh, e, Feza kapıda yumurta buldu. Kuluçkaya yattı, içinden fezalı civciv çıktı. Tamam.
Ya bir günde saçma sapan şeyler yapmayın ya. Hem ben demedim mi küçük şeylerle bizi rahatsız etmeyin diye. Tamam.
Ana küçük, anam! Allah anam artık küçük değil, dana kadar oldu merkez, dana, tamam.
He? Ay.
Sensin Dana, tamam.
Ya Feza kafalı civciv diyorum, dana gibi oldu diyorum, kaşıkla beni kovalıyor, İmdat, tamam.
Öf ya öf. İşaret parmağını kaldır, tamam.
Kaldırdım, tamam.
Civcive uzat.
Uzattım.
Joink diye ez.
Joint diye eziyorum. Bir, iki, üç. Ay.
Ezildi mi? Tamam.
Ezildi. Tamam.